Ümithan Yılmaz azmiyle hayran bırakıyor. kırk altı yaşındaki Ümithan hastalığına rağmen yılmadı. İlk olarak okuma yazmayı öğrendi. Ardından ortaokuldan mezun oldu. Şimdi de lise diplomasını eline aldı. Ayaklarıyla bilgisayar kullanabiliyor ve bir şirkette video tasarımı yapıyor.
Ha, gökdelenin üstüne çıkmış gibi hissediyorum diyor.
Ne kadar güzel.
Ayak parmaklarıyla bilgisayardan ders çalışıyor, bir şirkete video tasarlıyor. Ümithan Yılmaz liseyi bitirdi. Şimdiki hedefi ise üniversiteyi bitirip bilgisayar programcısı olabilmek.
Diyor.
Rol model e, tabii ki çok gururluyum. Serebral Palsi Dernek, Derneği'nden çok cesaret aldık ve e, yolumuzu aydınlattılar.
Ümithan Yılmaz eğitimci bir anne babanın üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. yedi aylık doğan Ümithan doğduktan beş gün sonra sarılık komasına girdi. O komadan sonra beyninde hasar oluştu. Uzun soluklu bir tedavi sürecinin ardından Yılmaz'a serebral palsi tanısı kondu.
Yani bu ilaçla falan herhangi bir tedavisi olamaz. Bu ancak hareketle, şunla bununla tedavisi olabilir dedi.
Ümithan'ın hastalığıyla bir zeka engeli oluşmadı, fiziksel engeli ise onu okuma azminden ayırmadı.
Ümithan da çok zeki olduğu için bunlar hemen kavruyordu. Ben pazara gidiyorum, alışveriş yap, gelince seni imtihan edeceğim. Gidiyordum, geliyordum, soruyordum, hepsine cevap veriyordu.
Eğitimlerini evde çalışarak tamamladı, hiç okula gitmedi, özel ders almadı. Bilgisayar kullanmayı da eğitim videolarından öğrendi.
Benim serebral palsili oğlumun bu çabalarla liseyi bitirmesi, yani sanki Ümithan uzaya gitti gibi geliyor bana. Ben o kadar mutlu oluyorum. Hmm. Allah bana, annesine sağlık versin, kuvvet versin de biz bunun arkasından koşabilelim. Ama gittikçe <laughs> sağlık da gidiyor.